Emeklilikten sonra, ımm, ufak bir rahatsızlık geçirdim. iki bin on bir seneleriydi. Eee, göğsümdeki kitlenin alınması ve kol altımın taranmasından sonra sıkıcı dönemler başlamıştı benim için. O arada da, eee, kendimi başka faaliyetlere yönlendirmek istedim. Eee, çeşitli kurslara gittim. Yani çünkü ben hastalığı kabul eden bir kadın değildim. Eee, doktorlarım da sağ olsun benimle çok çok ilgiliydiler. Eee, Allah'tan biraz gecikmiş de olsam, eee, tanıyı gene de çok çok vaktinde, eee, tanımladıklarını söylediklerinde, eee, sevinmiştik. Eee, Allah'a şükür hiçbir şekilde kötü huylu çıkmadı. Eee, kolay toparlanmamı sağladı. E, zaman zaman doktorlarıma da dediğim gibi zaten o bana hiç uğramadı. Benim felsefem buydu. Sağlığıma dikkat ettim. Eee, gittiğim kurslarda evet çok çok farklı bir yeteneğimin olduğu ortaya çıktı. Eee, düşünecek olsam belki bu hastalık olmasaydı hiçbir şekilde bu değerlendirmeleri ya da bu ürünleri yapabilir miydim? Yapamazdım herhalde. Sağ olsun hocalarımızın sayesinde yani bu teknikleri öğrendim. Örneğin mesela şu kilim dokuma takıyı öğrendim. Ya da mesela annenizden hatıra kalan bir boncuğun boynunuzda süslenebileceğini öğrendim. Ee, ne bileyim eşime, dostuma işte boncuklarla, ufacık ufacık minicik minicik hediyelerle onları sevindirmeyi, onları mutlu etmeyi öğrendim. Güzeldi. Ee, zaten aynı zamanda da hani türlü türlü yerlerde, e, S T K'larda da görev aldığım zaman, e, bunları ortaya sunabilecek ya da bunları satabilecek bir imkanım da oldu. E, emeklilikten sonra evet, e, evimin bütçesine katkı sağladım. Yani hastayım deyip bir kenara çekilmedim. E, çünkü biz kadınlar güçlüyüz. Çünkü bize bu verilen hastalığı ya da herhangi bir, e, sıkıntılı dönemleri biz çok çok kolay atlatabiliyoruz. Hele hele böyle hobilerle, işte kurslarla, bize sağlanan imkanlarla da bunlar daha daha da kolay oluyor. E, her zaman dediğim gibi yani erken tanı, e, insanı bugüne getiriyor. İnsanı sevdiklerinle, e, zaman geçirmeye, onlarla bir saat daha fazla yaşamaya getiriyor.
Benim kadınlardan tek tek istediğim hastalığı kabul etmesinler. Çünkü önlerinde yaşanacak bir ömür var. Çünkü ayakta durmaları gereken e, evlatları var, canları, ciğerleri var. E, hayat her şeye rağmen güzel. E, torunum yeni doğmuştu. E, o ara anladım. Yani e, o çünkü hissettiriyor kendini. Başta bir kızışma oluyor, şu bu oluyor. Hemen anında kuaföre gittim. Peruk takmadım. Evde sadece bir tülbentle başımı örttüm. Ee, diğer zamanlarda da zaten saçım uzadı. Ee, gördüğünüz gibi sağlıklı bir saç gene geriye geldi. Ama diyorum ya, yani yüreğimi hiç çürütmedim. Giden saçım olsun ya da giden işte atıyorum hani göğsünüzden bir parça olsun ya da göğsünüzün tamamı olsun. Tıp her şeyin üstesinden gelebiliyor. Evde kendi kendime muayene yaptım. İlk zamanlar süt bezelerinin e, yani olabileceğini düşünmüştüm. Sonrasında anladım ki komşularımla da konuşurken sen e, yani şey yapma dediler. Bunu fazla geciktirme. Arkasından Ketem'e gittim. Sağ olsunlar hemen zaten teşhis konuldu. Ondan sonraki aşamalar zaten devamlı taramalarla, kontrollerle geçti. Artık bir seneyi aştığım için zaten normal sağlıklı insanın e, yapması gerektiği kontrolleri yapıyorum. Bize verilen imkanları, yani eğitimleri, e, bilgilendirmeleri hiç hiç kaçırmayalım. Oralara gidelim. E, sonuç bu oluyor çünkü. Yani sonuç hayata bağlanıyor, hayata dönülüyor. O yüzden yani tekrar tekrar söylüyorum, lütfen e, ara ara da olsa kendinizi muayene edin. Ha ben bunu yapamam diyorsanız gerçekten hastanelerimizde, işte Ketem'de e, çok çok ilgili bölümler var. O bölümlere gidin. Sonuç, yani yaşanacak sonucu iyi hale getirmek de sizin elinizde. Sağlıklı kalabilmek, hayatta kalabilmek de sizin elinizde.
Oo, hepsi benim tatlışlarım benim. Açmış da burada. Sen çok güzelsin. Bana hediye mi verdin bugün?